Bakayım. Heh tamam girdi. Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşım, senin adın neydi lan? He.
Ya oğlum yalana bak ya.
<laughs> Eee dur dakika, adını unuttum. Heh. Mürsel'le craftrise oynayacağız. Hadi başlayalım.
Müso Y T T'si mi oğlum?
Başladım zaten. Sen.
Müso Y T T.
Allah, Allah kahretsin, nereye gidiyoruz biz?
Oğlum nereye? <laughs> Sen gittin ya, ben de oraya gittim.
Gel lan gel, adamlar geliyor. Hop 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 hop. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok iyi oynuyorum.
Dün
Şuna bakın, yatak kaplıyor adam ya.
yalana bak.
Bak bak bak, oynayışa bak. Mük mük. Bak bak nasıl oynuyor, bak bak. Müso oğlum. <laughs> Kaplumbağa. Adam bizden korktu, kaçıyor. Ya Müso ya. Lan. Müso yardım. Oy, oğlum hareket yapacak. Neyse.
Sen sen öldün mü? Ya oğlum bak.
Müso videodayız, unutma. <laughs> Videoya selam ver. Selam ver, alo.
Selamun aleyküm.
Terbiyesiz işte. Bunun kanalına abone olmayın, <laughs> şaka şaka. Bu ara açıklamaya bunun kanalını koyacağım.
Ya arkadaşlar al.
Bu, bu ciddi erkek işte. Neyse boş ver. Ben bu adamı niye dövüyorum ki?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bağırma lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu arada bunun kanalı Müso Y T. Abone olabilirsiniz. Ya bu eşeğe de abone olun. Abonesi düşük ya. Anladım. Ses öyle bir kulaklığa geliyor ki. Kanka adam demir set.
Ya sen mal mısın?
Ya sen iyi misin?
Oğlum ikide bir yukarı çıkıyorsunuz ya.
Oğlum bu adam iyi mi?
Osman dal.
Ya sen de ayar gibi konuşuyorsun. Adama bak. Adamlara bak.
Osman dal. Woohoo!
Müso gel Müso. Müso gel.
Ya kimsin lan sen? Kimsin?
Kırdın mı? Kırdın mı? Kırdın mı? Öldüm oğlum ben.
<laughs>
<laughs> Sakin ol oğlum.
Ya dalsana sen.
Gel gel gel. Demir set olmuş adam. Oğlum ikileri karıştırma.
Ulan ya oğlum başlıyor. Ben ikide bir oraya geç.
Altına al. Dal dal dal.
Al sen.
Kaldır.
Neyi kaldırayım?
Ya ben senin kulağına var ya.
Oğlum. Oyun bitti oyun.
Osman sen aşağıda kal. Ben yukarıdan bomba bırakacağım.
Tamam.
Yataklarını kır, tamam mı?
Ananı satayım. Wow! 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 Hayır. Güzel kafanı ya. Mikrofonu düzelteceğim. Ses gelebilir arkadaşlar. Oğlum senin yüzünden adamlara konuşamıyorum.
Ya. Geldiler geldiler geldiler.
Lan adam geldi. Lan! Lan! Oğlum adam git. Geber. Bir şey gelsene. Ama. Oğlum ilk önce böyle şey mi olur?
Al sen şunları beni.
Eyvallah kardeşim. on yedi tane. Eyvallah ya.
Osi gel Osi.
Bekle bekle.
Gidelim gidelim.
Ama ben ateş topu alayım. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Hatırlayacağım bak. Müse'nin sesi çıkıyor mu acaba? Bilmiyorum ki. Hop on iki tane demir seti çaktım oğlum. Demir seti çaktım. Bu kılıcımızı da aldık. Tamam. Oğlum nereye gidiyorsun?
Anneni lan Osman.
Lan oğlum. <laughs> Ya adamlar kaç. Ya kafanı sor. Bir sor. İyi mi kardeşim?
Osman Osman.
Ha.
Osman. Sen benim animasyonu görüyor musun diyor.
Evet arkadaşlar ikinci partta karşınızdayım.
Osi.
İnşallah bak daha da mikrofon e, mikrofon simgesi kapalı olduğu gördüm. İnşallah iki saattir boşuna konuşmuyorum.
Osi.
Ne?
Ben animasyon gözüküyor mu diyor.
Ha ben sana gözüküyorsun da. Ama sen sadece animasyonu kendine açmışsın. Adam bize geliyor. Sen nereye gidiyorsun?
Oğlum sen de animasyon açsana.
Arkadaşlar bu akıllı kardeşim iki saattir animasyondan söyledi.
Animasyonu aç. Animasyonu.
Açtım açtım. Ya. Merhaba. Ben geleceğim ben. Ya lan girme lan. Adamım. Evet arkadaşlar ikinci part. Mükemmel geçecek değil mi? Ya terbiyesiz. Hadi bana.
Ne sana?
Oğlum on, on üç gündür video çekmiyor, çekmiyormuşum lan. Ya biliyor musun Müso? Müso. Lan. Adam kırdı bizi ya.
Seçtik.
Müso tam kaç gündür video çekmiyormuşum. Allah kahretsin, tutmadı.
Osman git, öteye git, öteye git, öteye git.
Aga ben iki dakika A F K'yim.
Ya Osman.
Oğlum korusana beni. Ya. Arkadaşlar şunu şu ölsün, geri devam eder. Arkadaşlar bak bu sefer kazanacağız, tamam mı? Arkadaşlar üçüncü partta devam. Bir kazanamadık.
Sürüyor.
Arkadaşlar arkadaşım Arap olabilir.
Ya sus oğlum. Oğlum Survivor'a girsene.
He?
Survivor, Survivor.
Survivor mı?
He.
He.
Giren?
Gel gidelim.
Giren mi?
Hayır lan.
He?
Ha yok.
Daha da tamam.
Arkadaşlar bunlar videolar gelebilir. Bu haber olsun. Bu eşekle daha fazla video atabilirim. Popülasyonluğumu geri getirmem lazım. Yoksa YouTube'u bırakacağım. Evet. Bırakmam da şu popülerliğimi geri getireyim. Artık daha fazla video çekmeyi düşünüyorum.
Ya Osman.
Dans edeyim.
Arkadaşlar mikrofonu açtım. Kapalıymış. Burayı keserim ben. İki saattir oynuyoruz ama. Ya kesmem ya. Boş verin.
Ya senin ben
Şşş. Kayda geçtim lan, sus. Arkadaşlar mikrofon kapalıymış. Her şeyi geri söyleyeceğim. İşte tekrar söyleyeyim. Eski popülerliğimi yerine getirmek için artık her gün birden fazla video atmayı düşünüyorum. Tabi deneyeceğim. İnşallah atabilirim. Müso sen de bir şeyler söylesene lan. Adamlar boss sanacak seni.
Mal sen her gün yüz tane video ne kadar da mal mı?
He? Tamam devam edebilirsin. Ne diyordun? Alo. Söylesene. Arkadaşlar bu da böyle bir terbiyesiz yani. Bu ara Instagram'ım var. Takip etmeyi unutmayın. Şimdi söylemeyeceğim. Gidin banner'dan bakın anasını satayım.
Arkadaşlar yalan.
Niye söyleyeyim ben iki saat?
Arkadaşlar hiç kimse Instagram'ını takip etmesin. Bunu söyleyeyim yani.
Ne? Arkadaşlar bu Müso Y T'nin ee, ne diyecektim lan ben? Neyse boşver. Benim sesim geliyor değil mi lan Cuguli?
Oğlum Osman yatağı kırsana. Adamların, adamlar yatağı kırmamış.
Ne yaşıyorsun kardeşim? Şimdi iki tane ateş topu var. Şunu bir gebertirim. Ya niye düşmüyor lan?
Ya mal öleceğim yatağımız yok yatağımız.
Ananı satıyor. Nasıl ben de patladı oğlum? Ya ne yapıyorsun Müso? Lan. Hu hu hu. Hu. Öldürdü mü?
Ya mal insan bir yardım eder ya.
Helal olsun. Evet arkadaşlar kırıldık. Bizim arkadaş da öldü. Sağ olsun.
Ya Osman ya.
Bizim base'e nasıl geleyim ben iki saniyede? İyi misin?
Sen malsın.
Oğlum videodayız lan. Terbiyesiz.
Sen mal. Sen mal.
Arkadaşlar bu kanala abone olmayın ya.
Sen mal. Sen sen
Oğlum elli dokuz abone lan kes.
best of
Oğlum abone de hava, hava atmıyorum. Yanlış anlamayın. Niye sessiz oldu? Arkadaşlar ben bu Müso'nun dediğini duyamıyorum tam. Çünkü kulaklıkla gitmiyor sesi. Ama siz ben video editlerken bakacağım ne, neler diyor.
Osi. Lan Osman.
He.
Osman.
He.
Osman.
Anladık lan, duydum, sus.
Osman.
Bağırma o kadar.
Osman. Ya mal.
Bak buraları <laughs> keserim ha.
Osman.
Ana sen ölmüşsün değil mi? Ezik. F.
Bu arada canlı yayınları falan ee, çoğaltacağım arkadaşlar. Ben bayağı bir canlı yayın açmayı düşünüyorum. Ananı satayım. Ha beni izliyor mu? Lan! Ah! Allah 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 Allah. Arkadaşlar neyse bu video bu kadardı. Bir daha oynamak istemiyorum yani. Neyse diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.